Hayır ya Nuh, o senin ailenden değildir. Çünkü o iyi olmayan bir iş yapmıştır. Üzülüp de öyle ki hiç hakkın olmayan bir şeyi benden isteme dedi. Doğrusu elbet şu ki cahillerden olmayasın diye sana öğüt vermekteyiz. Hakkında bilgim olmayan şeyi senden istemekten yine sana sığınırım. Ulu Rabbim beni bağışlamaz, rahmet etmezsen kaybedenlerden olurum. Denildi ki ey Nuh, sana ve seninle birlikte olan ümmetlere bizden selam. Hayır ve bereketle artık gemiden inin. Sizden türeyecek nice kimseler var. Umumen belli bir süre nimetlendireceğiz. Sonra acıklı bir azap dokunacak. Doğrusu ey Resul, bunlar sana vahyettiğimiz gaibe ait haberlerdendir. Hakikaten ne sen ne de kavmin bunları önceden biliyordu. Kazananlar uyup iman edenlerdir. O halde sabret, sonuç elbette takva sahiplerinindir. Doğrudan da Ad kavmine kardeşleri Hud'u gönderdik. O şöyle dedi: Hak olan Allah'a ibadet edin ey kavmim. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Uydurup yalanlar, aslı olmayan şeyleri düzenlerden başkası değilsiniz. Dikkat edersiniz ki ben bundan dolayı sizden istemiyorum herhangi bir ecir. Hakikatte benim ücretim beni yaratana aittir ey kavmim. Hala akıl etmez misiniz? Ulu Rabbinizden yargılanma dileyin artık ey kavmim. Sonra da tövbe edin, dua edin. Gökten sağanak sağanak nimetler yağdırsın, gücünüze güç katsın. Hayırsızlıkla günaha batıp giden suçlular olarak Allah'tan yüz çevirmeyin. Üstelik sen bize bir açık bir mucize de getirmedin ey Hud. Biz de senin demenle tanrılarımızı bırakacak, sana inanacak da değiliz dediler.